Merhaba arkadaşlar, Tam Oyundan herkese merhaba ve bugün Minecraft Tekkit'in yanılmıyorsam 4. bölümündeyiz. Arda var yanımda, birazdan gelecek oyuna.
Merhaba arkadaşlar.
Abi burada bir tane şey buldum. Gold, 6 diamond, 5 iron. Bir tane şuradan, şurada da var.
Evet.
Oha, burada da 6 diamond var. Şu 15 diamond'ımız oldu. Ha, şuralara girelim. Azıcık daha maden kasalım. Burada gold var, tin var. Ana diamond'mış. Tin'i diamond san. Ay. Diamond'ı tin sandım. Oha, burada diamond var abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane diamond.
Sayma canım çekti.
Çüş. Abi 10 tane diamond buldum arka arkaya. Şurada da var. İyi ki o dungeon'dan geldi. 2 tane de burada var abi. Bir sürü diamond'ımız oldu. Şurada da var. Abi bir sürü diamond'ımız. Oh, şurada da var. Iron da var. İyi topladım bayağı. Tabi abim pro olunca hep diamond buluyor. Bayağı diamond bulduk ya. <laughs> Şey ilginç olan şu, geçen bölümde hiç diamond bulamamıştık.
3 tane bulmamış mıydık?
Ha, 3 tane bulmuştuk işte. Onu da ben bulmuştum. <laughs> Hep ben. Oha, burada da var. 2 tane de burada var. Bir sürü bulduk lan. İyi ki yapımına. Şuradan biraz da coal toplarım. Kömür, sonra da eve uçarım ben. Kömür, kömür, kömür. Kömür, kömür, kömür. Şurada da maden var. Celtic Squad ismi neydi onun adı? Öyle bir adı var.
Ah. Ama şey gibi keşke.
Ay. Bakalım bu. Abi burada da şey yok. Coal. Ha, şurada var.
Tamam, bağlandım ben sana. Tamam, açtım.
Tamam. Biraz da coal topladım. Evet, uçuyorum sonra. Helal helal. Ya bayağı coal var.
Neredeydi bizim ev? Waypoint. Off off. Aklında tut. 289 49. 289
49.
49. Nasıl ya? T.
40 mıydı 49 mu?
Ha dur, TP yazmayı unutmuşum. Tamam. Geldik. Dur, FPS düştü. Heh. Azıcık daha şey yapalım da. Crafting'i koyalım. Nerede şey? Taşlarımız bizim vardı. Cobblestone. Cobblestone yok abi. Nasıl ya? <laughs> Nasıl ya? Şu goldları şey yap. 35 tane diamond bulduk. Tinleri şey yap. Silver'lar falan var. Tamam. Cure yapımı için ilk başta şey lazım. Gear lazım. Şu wooden gear'lardan. Sonra bunun taşı lazım. Ama cobblestone lazım. Abi bende cobblestone yok ya. Allah Allah. Cobblestone'umuz yok.
Bütün cobblestone'u bana atmıştın geçen bölümde.
O kadar öyle oldu mu? Dur az topladım. Sen hala gelemedin.
Bilgisayarı tekrardan başlattım. O zaman girdi ama açıya.
Ha.
<clears throat> Öyle yapınca otomatikman giriyordu.
Okun. Girdim yani.
Tekkit giriyorum şu anda.
He ok he ok he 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 yahu he he. Hop hop hop. Stone gear. Sonra bir iron gear mi lazımdı? Ha, iron. Diamond pickaxe. Iron gear lazım. Kaç gold gear lazım. Diamond gear lazım. Şimdi bir iron gear lazımdı.
Gidiyorum. <clears throat>
Geldin. Dur. Kaç iron gear? 3 tane iron gear. Iron, iron, iron. Iron'ları ver.
Dur sana ışınlanacağım.
Tamam gel. Aa, şu stone gear'ları iron gear yapalım.
Al cobblestone.
Ok. Iron gear da yaptık 6 tane.
6 tane cobblestone'um varmış şimdi.
Curly, heh. Sonra şey gold.
Demirleri vereyim mi?
Demirleri ısıtacağız şimdi, bekle. Gold lazım.
Altın da vereyim.
Altın ver azıcık bana.
Al altın.
Sonra şöyle
Tamam kustum altın.
gold gear yapalım. 3 tane kalacak demir.
Al gold. Demirleri vereyim.
Tamam.
Al.
Gold gear de yaptık. Şimdi diamond gear mi yapacağız? Onda da gold gear lazım. <laughs> Diamond. İlk başta iron gear, iron gear, iron gear. 3 tane kalmış zaten. Stone gear'ı ver. Stone gear'ı. Iron versene bana.
Bende yok ki ayrı.
2 tane var bende. Şurada şey goldlar bitmiş.
Bir tanesi burada.
Şu 64 tane şey yapalım. 34 ısıtalım. Da okey.
Bak bir tanesini yere at. Aldım.
Şu iki tane stone şeyi yapalım. Ne lazımdı? Şöyle. Şundan değil ama şundan. İki tane. Tamam. İki tane de ondan lazımdı.
Siyah bana geldi.
Sonra dur dur. Sonra bir dakika şimdi. 3 iron, 2 gold, bir iron pickaxe yapmam.
Bende 28 tane elmas var. Bende 28 tane elmas
Şimdi sen iron diamond pickaxe yap.
var.
Diamond pickaxe. X değil ha, pickaxe.
Tamam.
Bu tin ore'lar da pişmiş.
Ben kazma yapacağım.
Gold ore'ları ver. Bekle. Şunları şöyle koyalım. Sonra engine de yapmamız gerekecek değil mi ya? Doğru. Daha engine yapacağız. Şunları da şöyle koyalım. Bir tane. Şöyle.
Al. Al diamondları.
Tamam. Bunlar da tamam. Iron ver.
Iron. Iron'ları ben sana
Ingot, ingot.
Diamond pickaxe at.
Al.
Ya sana söylediğim her şeyi at bana. Şu gear'ları şöyle koyalım.
Al pickaxe.
Gerçi Macerator'dan sonra iki katına çıkardık ama neyse. Yaptık artık. Sonra
Kılıç yapayım mı?
Stone gear lazım. Stone gear'ları ver. Kılıç yapma ya. Niye yapıyorsun şimdi kılıcı? Boş boş. Şunu da şöyle koyduk.
Bütün elmaslar bende şu an.
Hop, tamam. Şimdi Stone gear, bir dakika.
Şimdi gold gear vereyim mi?
Aha, bak gear'ların hepsini bana ver şimdi.
Al.
Diamond gear'lar, tamam. Şimdi diamond şöyle. Şu şöyle. Aa, gold gear'ımız kalmamış. Gold gear yapacağız. Iron gear var mı? Iron.
Gece oldu.
Ay, ay. Hepsi böyle olması lazım. Şimdi tamam, iki tane. Şunlara bir, iki. Abi gold var mı? Furnace'da piş.
Gold. Ben de gold yok. Ben gold'ları sana attım.
Tamam. Sorun yok.
Gear bana geldi.
Sorun yok. Bekleme yapma, ticari devam et. Iron gear ver.
Iron gear al. Attım. Ayağın dışını al.
Tamam. Şimdi bir pickaxe, sonra golden gear, iron gear, diamond ve bir tane de, ah abi şey chest'te şey var, kızıltaş, redstone orta. Bir tane versene ondan.
31 mi vereyim?
Bir tane, bir tane.
Ha, bir tane.
Hadi.
Ya üf.
Hadi ya, bir tane vereceğim.
Al. Attım şuraya.
Oraya atma. Dibime at. Her şeyi dizdim bekliyorum.
Al oradan.
Abi her şeyi dizdim bekliyorum. Ver hadi.
Al. Al. Al.
Tamam. Küreğimiz hazır. Şimdi engine yapmamız lazım değil mi? Aynen. Engine. Steam engine mi yapalım? Mechanic engine. Combustion engine. Piston. 2 iron. Şey. Tamam. Şundan lazım.
Örümcek. Giremedi salak.
Poha ha falan. Iron gear yapalım. İki tane. Iron, iron, iron gear.
Ben dışarı çıkıp örümcek öldüreceğim. Yok öldür.
Ok, iron gear'ler hazır. Iron'lar da hazır.
Şeyleri vereyim mi? Diamond'ları.
Diamond'ları chest'e koy.
O chest'e mi?
Chest'e koy her şeyi. Sonra ne lazımdı? Piston. Piston nasıl yapılıyordu lan? Pistonun yapılışını unuttum.
Bakayım piston.
Piston. He. Taş, iron, cobblestone. Tahta lazım. Tahta. Tahta. Tahta lazım. Tahta kes gel.
Tamam. Skeleton. Lan.
Skeleton nedir ya?
Abicim ben burada saldırıya uğradım. Ben evime giriyorum.
Tamam, sorun yok.
Allah. Öleceğim şimdi.
Ölürsen döverim seni.
Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek için daha çok genç. Hayır, hayır. Gireceğim eve, öldüm.
Evet, şuraya koyalım.
Öldüm. Bir uyusak diyorum.
Lan ben de öleceğim.
<laughs>
Skeleton. Uyuyamayız ki.
Bu girdi evin içine.
Dur. Ne? Ya sen nasıl giriyorsun ya?
Girdi evin içine.
Dur. Time set day. Tamam, sorun yok beyler.
Gibi. İsim. Ben de yaktım işte. Yani yanıyorum.
Silver'ları da pişirelim. Tahta kes gel demiştim sana en son.
Bu Enderman gibi. Skeleton ölmediler.
Skeleton deme şuna ya. Skeleton.
Böyle ne? Simbe Skeleton.
Skeleton diyor ya.
Vay.
Şeyin var mı?
Ya.
Şey var mı?
Hey.
Balta. Aa, öldüm.
Ya ben de öleceğim şimdi.
Baltan var mı?
Yok. Abi beni nasıl vuruyor?
Aman lan. Oo, ne yaptılar bunlar bize ya?
Ya sen niye yanmadın? Sen niye yanmadın? Geber.
Skeleton diyor ya.
Yanmıyor.
Hadi çabuk ol.
Anca keserim.
Tamam, gerek kalmadı ya. Tamam ya.
Kaç tane keseyim?
Cobble lazım. Cobblestone.
Onu da sen al.
Ah, aynen. Onu da ben alayım. Ananı bacını skeleton ya.
Şöyle topladık mı yeter herhalde. Dirt.
Bu kakao çekirdeği.
Hop hop hop.
Kakao çekirdeği. Çekirdeği.
Evet, son 3 dakika. Hayır, Kiroli'yi yapmadan bırakmam ben.
Son 3 dakika ve benimki acayip kasıyor.
Aynen, bende de kastı. Serverda lag var. Lag lag beers. <laughs> Falan. Bir piston.
Çok kasıyor.
Şöyle. Piston nasıl la? Bir de redstone lazım. Şimdi taş. Tamam. Redstone. Dur, tam tersi. Sonra ya. Çak. Sonra cobblestone. Bu. Bir de bu. Evet, piston. Piston hazır. En. Yine. Hayır, cam, piston, 2 iron gear. Tamam, hatırladığım kadarıyla Iron gear. Lan bir çık. Iron gear, iron, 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 iron gear şurada. Iron gear şurada. Dur. 2 iron gear, tamam. Iron lazım.
Abi sen ne yapıyorsun arkaya?
Ha, engine yapıyorum.
Ha.
Tamam bu sefer. <laughs> Ya yine unuttum. Kazmalık. Ve hazır. Şey lazım şimdi.
Asıl soru sen neredesin?
Ha?
Sen neredesin?
Ben mi neredeyim?
Aha.
Bilmem. Dur.
Evin içindesin.
Dur bir dakika. Stick lazım. Benim bir sürü stick'im vardı. Ne oldu onlara? Stick ver.
Dur.
Ve onu ya.
Daha yeni ağaç kestim. Bir dur.
Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Bitireceğim.
Dur.
Videoyu bitireceğim. Çabuk stick stick stick. Çabuk çabuk çabuk. Bitireceğim videoyu, hadi hadi hadi. Hadi stick.
Dur.
Lan at. Çabuk ol hadi. Tamam gelir getirirsin. Yok. At hadi.
Al. Attım.
Hadi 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 hadi. Çık çık çık. Çok çabuk bitirmemiz lazım videoyu. Tam tersi. Heh, level. Okey.
Ne yaptım lan?
Gel çabuk. Hadi gel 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 gel. Gel gel gel.
Öldüm.
Gel dışarı, gel gel gel. Şimdi şöyle.
Açayım mı?
Bakın. Daha açmana gerek yok çünkü oil alacağız da. Hop. Evet ve başla. Bak şimdi. İyi izle. Görüyorsun değil mi ne oluyor? Kazmaya başlayacak şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bitsin. Ve size bugün Quarry yapımını gösterdik arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşuzdur Tekkit oynayanlar için. İşte böyle bir bölümde arkadaşlar. Şu yapmayı bitirsin. Çalışma sistemini gösterelim. Ve bitirelim videoyu. Evet. O bayağı yapmıyor. Hadi. Hadi biraz daha hızlı. Çıkacağım çünkü. O yüzden acele ediyorum. Videoyu kapatacağım. Hadi hadi. Hadi yavrum. Hadi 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 hadi. Başladım yapmaya.
Yapmaya başladım.
Evet arkadaşlar. Şimdi kazmaya başlayacak o. Şöyle kapatacak ve başlayacak. Quarry böyle bir sistemdir arkadaşlar. Sizin madene inmenize gerek yok. Ama ne yapacak bu? Chest yapmayı unuttuk. Şimdi fırtlatacak böyle. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geliyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.